Birlikte kurduğun insanların kültürünün, tarihinin, şiirinin, edebiyatının hiçbir şekilde senin tarih sayfalarında yer almamasıdır Kürt meselesi. Beyaz Toroslardır. 17 bin faili meçhul cinayettir. Hala atanan kayyumlardır. Eş genel başkanlarının cezaevinde olmasıdır DEM Parti'nin. Tamam mı? Kürtçenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bilinmeyen bir dil olmasıdır. Hiç Türkçe bilmeyen bir çocuğun ilkokula başladığında yaşıtlarından çok ayrı bir şekilde eğitimde fırsat eşitliğine uymayan bir yapıda eğitim hayatına başlamasıdır. Şimdi hala bu ülkede bir takım insanlar en iyi Kürt ölü Kürttür diyebiliyorsa ve bu toplumun bir kesiminde varsa bu Kürt meselesidir. Şimdi bunları yok sayarak, mesela Kürt meselesi yoksa biz niye bugün Devlet Bahçeli'nin çıkışını konuşuyoruz? Kürt meselesi yoksa neden Selahattin Demirtaş cezaevinde? Şimdi Kürt meselesi yoktur demek kolaycı ve yüzeysel bir bakış açısıdır. Türklük tanımınız konusunda eğer Türklük bir üst kimlikse, biz sonuçta Cumhuriyet 100 yıl geriye gidiyor, değil mi? Ondan öncesinde Osmanlı var. Osmanlı'da işte daha çok ümmet anlayışı var. Milliyetçilik kavramı yok. Türklük üzerinden bir tanımlama daha çok yok, değil mi? Hepimiz biliyoruz bunu. Kürdistan diye bir eyalet de var.
Türk yok Ya Osmanlı'da.
Türk yok. Şimdi eğer bir yeni bir ulus kurduysak ve buna da Türk ulusu dediysek ve bu bütün içindeki etnik unsurları, inançları kapsıyorsa neden bizim kitaplarımızda hiçbir Kürt büyüğü yok? Hiçbir Kürt edebiyatına ilişkin unsur yok. İnkılap tarih kitaplarımıza bakalım. 100 yıllık yeni kurduk. Yani Kürt'e dair neden bir ata yok Mezopotamya'dan gelen? Neden hepimiz Orta Asya'dan gelmiş gibi gösteriliyoruz?
İşte siz etnisite üzerinden tanımlama da olabilir mi acaba?
Neden? Bakın Bakın, etnisite üzerinden tanımlama budur zaten. Şimdi bu bugünün siyasi koşullarını, bugünün dünyasını, bugünün işte gelişmiş teknoloji içerisinde insanların hayata bakışını, sorgulayışını kapsıyor mu sizce?